Yavaş yavaş keselim.
Efendim Aşkale'deyiz. Aşkale'de meşhur ustamızla birlikteyiz. Cağ kebap denilince akla direkt sevgili kardeşimiz geliyor ve müthiş de bir lezzeti var. Yani tatmanızı gerçekten çok istiyoruz. Bir de cağ kebap denilince akla Erzurum geliyor. Tabii ki de Erzurum cağ kebabın merkezi ama bizim ilçemizde de yapılıyor. Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cevdet Yıldız.
Cevdet Usta. Neden Aşkale'de böyle bir uğraş yaptınız?
Neden? Aşkale'de olmadığı için. Aşkale'nin bir eksiği cağ kebap yani Erzurum'un 15-16 tane ili olduğu için ilçesi, bu ilçelerin içerisinde sadece mesela Aşkale'de cağ kebap yok.
Evet. İlçesi. <laughs>
Yani bunu da talep üzerine, ondan sonra gelip geçenler neden dedim ki olmasın? Burada olmazsa olmazı.
Peki nasıl? İşler nasıl abi?
Şükür Rabbime. Hamdolsun.
Peki bu cağ kebabın hazırlanışını anlatır mısınız, hemşerilerimiz de öğrensinler, duysunlar.
Evet. Cağ kebabın hazırlanışı gerçekten yok.
Uzakta kaçma, az yakına gel. Bende verem yok. <laughs> Evet tamam.
Yok estağfurullah abi. Biraz zor, zahmet istiyor yani bunun etinden sinirini alması, ondan sonra terbiye bizim dediğimiz salamura ama eti asıl terbiye yapılması, soğanla, ondan sonra nanesi, reyhanı bunları katarak güzel bir şekilde 2 gün evet
2 gün ben de onu soracaktım ne kadar süresi var diye.
2 gün uğraşması var bunun.
2 gün eti terbiyede mi yatırıyoruz?
Aynen, 2 gün.
Soğuk yerde muhafaza ediyoruz.
Soğuk.
Eti terbiyeliyoruz. 2 gün boyunca hiç el vurulmuyor. 2 gün sonra hazır şekilde.
2 gün sonra hazır. Ya
Peki bir tane kesme şansınız var mı? Böyle yakında, şöyle yakından alalım mı sevgili kameraman kardeşim?
abi, abi, abi ne demek? Kuzu eti. Yani lokum gibi yani.
Yani bunun en büyük özelliği de kuzu eti olması değil mi usta?
Evet. Kuzu koyun yani. Yani kuzu bulamazsan koyuna şey yapar.
Küçük küçük baş diyelim.
Evet.
Küçük baş hayvan.
Ama lokum gibi Aşkale'ye inşallah hayırlı olur.
İnşallah. Efendim bu arada biz de YouTube kanalımızda ilk kez canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayınımızı da sevgili Cevdet ustamıza ayırdık. Ustamızın cağ kebabı bu aralarda Aşkale'de ilçemizde bayağı bir revaçta. Hakikaten müthiş bir lezzet herkesin dilinde. Biz de bu lezzeti sizlerle paylaşmaya karar verdik ve ustamızın yanına geldik. Ustamız da sağ olsun bizleri kırmadı. Cağ kebabı nasıl yapılışını anlattı. Kuzu eti en önemli olması, 2 gün terbiyede yatırılması değil mi?
Kuzu eti, evet. Evet, 2 gün terbiyede yaşıyor.
Ondan sonrasında
Başka püf noktası var mı?
başka püf noktası yok. Sadece mesela soğan, tuzunu bunu güzel verirsen soğanın suyuyla bu lokum gibi olur.
Peki bir şey diyorlar ki bu Erzurum'da bazı dernekler var. Onlar süte yatırıyorlar eti. Öyle bir olay var mı?
Süte yatırma yok. Yani bu yumuşatmaz. Fazla şey yapmaz yani.
Hmm.
Eti yumuşatmak için soğanın suyu. En önemlisi soğan. Yani soğana yatırdım mı bu lokum gibi olur.
Yani soğana yatırdık mı bu iş oluyor.
Şu anda zaten bizim bugünkü kuzumuz da iyiydi.
Evet.
Ama tamamen soğanını, şeyini, tuzunu aldı mı bu et piştikten sonra ağzına erir.
Eyvallah. Efendim Aşkale'den yapmış olduğumuz canlı yayın, YouTube kanalımızda yapmış olduğumuz ilk canlı yayını sevgili Cevdet Ustamızla yaptık. Cağ kebabın yapılışını sizlerle paylaştık. Şimdi biz de tadına bakacağız. Tabii siz görmeyeceksiniz. Niye? Ağzınızın suyu akmasın. Ama ben 3-5 cağ götüreceğim. Bu aralar tabii kilo da verdik, onu da söyleyeyim. Bir 13 kilo verdim. Bunların geri alınması lazım.
Geri alınması.
Değil mi usta?
Evet.
Evet. Aşkale'den yapmış olduğumuz canlı yayında burada sona eriyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.